On iki Eylül bin dokuz yüz seksen saat sabaha karşı sıfır üç. T R T, P T T ve diğer iletişim merkezlerine el koymaya başlayan darbeciler bir saat içerisinde Başbakan Süleyman Demirel'in konutu ve diğer stratejik noktaları ele geçirmişti. Meşru hükümet devrilmiş, yönetime el konulmuştu. Bütün Türkiye on iki Eylül sabahına tank sesleriyle uyanacaktı. Sadece siyaset kurumu değil, sivil toplum kuruluşları ve dernekler de cuntacıların hedefi oldu. altı yüz elli bin kişi gözaltına alınırken bir milyon altı yüz seksen üç kişi fişlendi. iki yüz on bin kişi hakkında dava açıldı. Binlerce kişi vatandaşlıktan çıkarıldı. Hapishanelerde binlerce kişi işkenceye maruz kalarak hayatını kaybetti. on beş Temmuz'da milletimiz yeni on iki Eylül'lere izin vermeyeceğini bütün dünyaya duyurmuştu. Bugün Türk milleti on iki Eylül cuntasının kurbanlarının aziz hatıralarını korumaya ve bu toprakları güçlü yarınlara hazırlamak için emin adımlarla yürümeye devam ediyor.